Ben nelerden oluşuyormuşum şimdi çok merak ettim.
%15 oranında şeker.
Şeker mi? Hohoy! Ay ben çok şekerim değil mi ya?
%30 oranında tembellik.
Ne? Tembellik mi?
%35 oranında saftoriklik.
Ne? Sen kime saftorik diyorsun?
%20 oranında kokulu gazlar.
Kokulu gaz derken?
Yalan! Hepsi kokusuz onların.
O ne öyle?
Necati arkamda!
Tabii tabii arkamda. Kesin öyledir.
Necati abi arkana bak.
Siz beni saftorik mi sandınız? Beni kandıramazsınız.
Baksana arkana. Arkadaşlar siz de yardımcı olsanıza.
Necati eğer bakarsan sana 1,5 porsiyon İskender ısmarlayacağım.
Yemin et, hemen bakıyorum.
Harikasınız arkadaşlar. İnanamıyorum.
Hepiniz birer kahramansınız.
Size yardım etmeyin demiştim.
Boyasını süreriz, vidasını takarız. Biz bu geminin tabi kralını yaparız. Vu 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 va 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 vu vu. Söz bulamadım ama yine güzel oldu.
Bizim için, bizim içimizden, bizim kültürümüzle yoğrulmuş çok zekice bir oyun.
Valla çok güzel. Çizgi filmdeki karakterleri çok güzel canlandırmışlar. Zaten seslendiren arkadaşlarım da çok başarılı insanlar. Kemal'in çok favori bir şey çizgi film karakterleriydi zaten. Hepsini çok seviyor.
Kemal sen nasıl buldun peki?
Ya iyiydi yani. Bana göre maceralıydı.
Peki hangi karakteri kendine yakın hissettin?
Necati.
<laughs> Kral Şakir'i de bugün Varol abisine sordu. Niye kral diyorlar diye. Çünkü aslan olduğu için.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Herkese tavsiye ederiz.
Çok güzel buldum. Kral Şakir'i çok seviyoruz zaten. Ama bu oyun haliyle daha şenlikli ve çok coşkulu olmuş. Çok güzeldi, çok eğlendik. Yani çocuklarla beraber biz de eğlendik. <laughs>
Evet. En çok hangi karakteri beğendiniz?
Ben hepsini beğendim.
Hepsini beğendiniz. Peki sizin arkadaşlarınıza tavsiye eder misiniz? Gelmelerini ister misiniz diğer arkadaşlarınıza?
Evet. Evet.
Bir daha gelmeyi düşünüyor musunuz?
Evet, evet.
Ha, o zaman biz de sizi her pazar buraya bekliyoruz.
Ama okullar tatil olunca tabii.
Tamam.
Bence Çöp Adam da çok tatlıydı değil mi?
Evet.
Ama pizza nasıldı pizza?
Ama ben en çok hangisini beğendim? Söyleyeyim, pembe olanı beğendim.
Çok güzeldi, çok tatlıydı. Biz zaten Necati ve Şakir'in hastasıyız. O yüzden ailecek geldik ve çok mutlu olduk. Herkesi bekliyoruz. Çok eğlenceli dakikalar izleyeceksiniz.
Peki hangi karakteri kendinize yakın hissettiniz? Bunu herkese soruyorum.
Ben Necati'yi çok seviyorum. <laughs>
Babalık mesleği gereği her hafta bir çocuk oyununa gidiyorum. Mütemadiyen çocuk oyunlarını takip ediyorum. Çok güzel bir oyun.
Çok emek verilmiş. Kostümü, dekoru, görseli göz doyurucu. <laughs> Keyifli. Çocuklar çok güzel katılım gösterdiler. O önemli bir gösterge. Eğlenceli bir oyun. Tavsiye ederim.
Çok başarılı. Espri anlayışı çok çok değişik, çok güzel, çok farklı, çok güzel bir çalışma olmuş. Gerçekten herkesin emeğine sağlık.
Herkes Kral Şakir'e gelsin.
Macera, başta facia, sonu harika. Yarış bu adeta. Şakir'e sakın dur aa demeyin bence bu oyuna katılmak deneyin bence. Taktik maktik yok, hadi bam bam, Şakir'le başa çıkamazlar.